Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Türkiyede volkanizma konusunu anlatacağım. Hem KPSS'ye girecek hem de üniversite sınavına girecek arkadaşlarımız için faydalı olacağını düşünüyorum. Öncelikle şunları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Türkiyede volkanizma 3. Jeolojik zamanda başlamıştır. Peki 3. Jeolojik zaman neydi arkadaşlar? Tersiyer. Günümüzden 20 milyon yıl önce Türkiyede volkanik faaliyetler başlamıştır. Ne zamana kadar sürmüştür? Tarihi çağlara kadar sürmüştür. Peki Türkiye'deki volkanların ya da volkanik arazilerin genel özellikleri nelerdir? Birincisi, Türkiye'de aktif volkan yoktur arkadaşlar. Aktif volkan yoktur. Ancak bazılarından gaz ve sıcak su çıkışı olmaktadır. Bu da faaliyete geçebileceklerinin, aslında sönmediklerinin bir kanıtıdır arkadaşlar. Volkanik arazilerimizde iç püskürük ve dış püskürük kayaçlar yaygın olarak görülür. Bir başka özellik arkadaşlar, volkanizma ile peri bacaları yakın ilişkilidir. Bir başka husus, metallerin oluşması ile yine volkanik araziler arasında bir ilişki vardır. Volkanik araziler verimli arazilerdir arkadaşlar. Tarım yönünden verimli arazilerdir. Şimdi bu genel bilgileri verdikten sonra Türkiye'deki volkanik dağların ve volkanik sahaların biraz daha özelliklerine değinelim. İlk değineceğimiz dağımız arkadaşlar, volkanik dağımız Ağrı Dağı. Ağrı Dağı ülkemizin doğusunda 5137 metre ile ülkemizin çatısı. O zaman Ağrı Dağı ile ilgili bilmemiz gerekenler ülkemizin çatısı. Ağrı Dağı ülkemizin çatısıymış. Büyük Ağrı Dağı'nın zirvesine, Büyük Ağrı'nın zirvesine arkadaşlar Atatürk, Küçük Ağrı Dağı'nın zirvesine İnönü denilmektedir. Ağrı Dağı Iğdır ile Ağrı illerimiz arasında bulunmaktadır. Ağrı Dağı'nın volkanik şekli tabakalı volkan özelliği göstermektedir. Tabakalı volkan. Bu ne demek arkadaşlar? Ağrı Dağı'ndan çıkan lavlar kısa sürede donduğundan dolayı üst üste birikerek yüksek bir koni oluşturmuştur. Biz buna tabakalı volkan konisi diyoruz. Ağrı Dağı ile ilgili bilmemiz gerekenler bunlar arkadaşlar. Ağrı Dağı'ndan sonra arkadaşlar geçiyoruz Tendürek Dağı'na. Tendürek Dağı. Tendürek Dağı'ndan sonra Süphan Dağı var arkadaşlar. Süphan Dağı. Süphan Dağı'ndan güneybatı yönünde geldiğimde Van Gölü'nün hemen batısında bizi ilgilendiren, üzerinde durmamız gereken önemli bir dağ var arkadaşlar. Nemrut Dağı. Nemrut Dağı 1400'lü yıllarda faaliyet göstermiştir arkadaşlar. Yani lav akışı yaşanmıştır. Dolayısıyla en son patlayan, en son lav çıkaran yanardağımız Nemrut Yanardağı'dır. Nemrut Yanardağı ile Van Gölü'nün oluşumu arasında bir ilişki var. Nemrut Yanardağı'ndan çıkan lavlar vadinin önünü kapatarak arkada suyun birikmesine, yani Van Gölü'nün oluşmasına sebep olmuştur. O halde Van Gölü'nün oluşmasını sağlamıştır Nemrut Dağı. Nerede yer almaktadır? Bitlis'te yer almaktadır arkadaşlar. Son olarak önemli bir bilgi: Nemrut Dağı'nın zirvesinde Nemrut Krater Gölü yer alır. Nemrut Krater Gölü yer alır Nemrut Dağı'nın zirvesinde. Nemrut Dağı'nı Adıyaman'daki Nemrut Dağı'yla karıştırmayalım arkadaşlar. Adıyaman'daki Nemrut Dağı'mızın üzerinde Komagene Krallığı'na ait heykeller bulunmaktadır ve orası Milli Park olarak ilan edilmiştir. Arkadaşlar batıya doğru ilerliyorum ve burada Şanlıurfa ile Diyarbakır arasında, Şanlıurfa Diyarbakır arasında Karacadağ'ı görüyorum.
Karacadağ'ın özelliği arkadaşlar çıkan lavların akışkan olması, bu yüzden üst üste birikmeyerek çevreye yayılmış olması. O yüzden buradaki volkanik koniye biz Ağrı Dağı'nda olduğu gibi tabakalı volkan demeyeceğiz. Kalkan şekilli volkan diyeceğiz arkadaşlar. Kalkan şekilli. Yani savaşçıların kullandığı kalkana benziyor. Ağrı Dağı gibi, Tendürek Dağı gibi ne yapmamış? Erciyes Dağı gibi yükselmemiş, etrafa yayılmış. Karacadağ ve Nemrut Dağları hakkında da bilgi verdik. Geçiyoruz arkadaşlar Hatay'daki Hassa volkanik sahasına. Buranın Türkiye volkanizması açısından en önemli özelliği arkadaşlar lav tüpü mağaraları var. Lav tüpü mağaraları. Ülkemizde ilk ve tek olarak tespit edilen lav tüpü mağaraları Hassa, Hatay Hassa volkanik yöresinde yer almaktadır. Arkadaşlar Orta Anadolu'ya geçtiğimde bir dizi yanardağ görüyorum. Bunların isimlerini hızlıca not edelim. Karadağ, Karacadağ, Hasan Dağı, Melendiz ve Erciyes Dağı arkadaşlar. Bu dağlar Konya Karaman çevresinden başlayıp Niğde, Aksaray, Nevşehir üzerinden Kayseri'ye kadar uzanmaktadır arkadaşlar. Karaman Konya üzerinden Kayseri'ye kadar uzanan bu bölge volkanik bir bölgedir. Bu bölgede dikkatimizi çeken Erciyes Dağı arkadaşlar. 3917 metredir. 3917 metre yüksekliğe sahiptir. İç Anadolu bölgesinde en yüksek yeridir arkadaşlar. Burada Hasan Dağı, Melendiz ve Erciyes'ten püsküren küller yere çökerek sertleşmişler ve volkanik tüfleri oluşturmuşlar. Bu tüfler akarsular tarafından aşındırıldığında peri bacaları oluşmuş arkadaşlar. Bu çevrede peri bacaları oluşmuş. Özellikle Hasan Dağı, Melendiz ve Erciyes dağlarından çıkan küller peri bacalarının oluşumunda etkili olmuş. Geçiyoruz arkadaşlar ülkemizin batısına doğru ilerlediğimizde Manisa Kula volkanik sahasını görüyoruz arkadaşlar. Burayla ilgili bilmemiz gerekenlerden temel bilgimiz en genç volkanik sahadır.
Ülkemizdeki en genç volkanlar Manisa Kula volkanlarıdır arkadaşlar. Ne zaman faaliyet göstermiştir? Kuvaterner'de. Kuvaterner neydi arkadaşlar? Üçüncü zamanın sonları. Faaliyet gösterdiği dönem Kuvaterner 3. zamanın sonları. Bu bölgeye arkadaşlar yanık yöre denilmektedir. Burada insan ayak izleri vardır. İnsan ayak izleri. Lavlar üzerinde insanlara ait ayak izleri bulunmaktadır. Burası jeopark olarak ilan edilmiştir. Şekillendirilmiştir. İlgili insanların, meraklı insanların çevreyi gezip bilgi edinmesi sağlanmıştır. Türkiye'deki ilk jeopark Kula Volkanik yöresidir arkadaşlar. Burayı da bu şekilde özetleyebiliriz. Geçtik arkadaşlar Bursa Uludağ. Uludağ'ımızın diğer ismi Keşişleme. Arkadaşlar aslında Uludağ bir volkanik dağ değil. Volkanik değil. O zaman neden bizim dersimizin konusu oldu? Uludağ arkadaşlar bir iç püskürük olan batolitin çevresindeki dirençsiz toprakların, dirençsiz arazinin aşınması neticesinde yüzeye çıkmasıyla oluşmuş. İç püskürük şekiller neydi arkadaşlar? Lakolit, batolit, sil ve dayk. Bunlar yerin derinliklerinde oluşan sert volkanik kütlelerdi. Çevresi aşındığı zaman Uludağ bir sert kütle olarak ortaya çıkmış. O yüzden Uludağ da volkanik faaliyetlerle ilgilidir. Fakat bir volkanik dağ değildir arkadaşlar. Türkiye'de volkanizma ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Kısaca özetlemiş olduk. İnşallah faydalı olur arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.